İlk kez bin sekiz yüz doksan sekizde İngiliz kimyacısı Sir William Ramsay tarafından öteki gazlarla argon, kripton, helyum, ksenon ile birlikte bulundu. Renksiz, kokusuz ve tek atomludur. Düşük basınç altında bir tüpe doldurularak içinden elektrik akımı geçirilince portakal kırmızısı renginde bir güzel ışık verir. Sıvılaştırılmış havanın aşamalı olarak damıtılması sonunda öteki gazlardan ayrılarak elde edilir. Sembolü N E ile gösterilir. Atom numarası on, elektro, elektron sayısı on, element serisi soy gaz, periyodik tablodaki yeri sekiz A, maddenin hali gaz, görünümü ise renksizdir. Periyodik tablo, doğal neon üç ayrı izotopun karışımından oluşur. Normal gerilim ve akımlar altında en şiddetli ışık yayan bir gazdır. Işık vermesi açısından kullanım alanı çok geniştir. Neon lambaların, televizyon tüplerinin, yüksek voltaj indüktörlerinin ve çeşitli ışıklı reklam araçlarının yapımında yaygın bir biçimde kullanılır. En yakın kullanım biçimi olan neon lambası basıncı düşürülmüş olan neon gazıyla dolu elektriksel boşalma tüpünden oluşur. Bu borunun içindeki düşük basınçlı neon gazına iki üçten yüksek bir elektrik gerilim verilirse uyarılmış duruma geçen neon atomları kırmızı turuncu karışımı bir ışık verir. Çok parlak olmayan bu güzel ışıktan yararlanarak özellikle ışıklı reklamlar yapılır. Hafif ışık veren gece lambalarında elektrikle çalışan çeşitli aletlerde kullanılır.